Herkese merhabalar. Ben Şanlıurfa STEM ve Bilim Merkezi'nden Sevdenur Zorlu. Bu eğitim videomuzda mBot Ranger kullanarak bir etkinlik videosu gerçekleştireceğiz. Bu etkinliğimizde mBot Ranger'ın engellerden kaçmasını sağlayacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk öncelikle mBlock'umuzu açıyoruz ve daha sonra şurada gördüğünüz artı butonuna tıklayarak mBot Ranger aygıtımızı ekliyoruz. Ekledikten sonra gördüğünüz üzere şurada mBot Ranger'a ait bloklarımız gelmekte. Bizim istediğimiz olay şu: mBot Ranger hareketine devam ettiğinde karşısına bir engel çıktığında yönünü değiştirmesini ve engele çarpmamasını sağlayacağız. Bunun için de mBot'un ultrasonik sensöründen tabii ki yararlanacağız. Kodumuzu yazmaya başlayalım. İlk öncelikle USB yardımıyla mBot Ranger'ınızı bilgisayarınıza bağlayın. Ve daha sonra şurada bağlan butonuna tıklıyorsunuz ve USB yardımıyla bağlanıyorsunuz. Şu anda mBot Ranger'ım ile bilgisayarım bağlantı halinde. Ve daha sonra şöyle mBot Ranger başladığında bloğunu alıyorum. Tabii ki çalıştırdığımız esnada bu bloğumuz aktif olacak. Şu an rengi bu şekilde görünüyor. Ve daha sonrasında sürekli tekrarla bloğumuz olması gerekiyor. Bunu kullanma amacımız şu. mBot Ranger'ımız sürekli olarak yani bir hareket halinde olacak ve sürekli tekrarla bloğunu kullanmamızdaki amaç da bu. Karşısına her engel çıktığında aynı işlemi yapmasını sağlayacağız. Bunun için de eğer ve değilse bloğunu kullanmamız gerekiyor. Şunu alıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Ve daha sonrasında işlemler bloğuna geliyorsunuz ve buradan şöyle küçüktür olanı alıyorsunuz. Ve şimdi şöyle size şunu söylemek istiyorum. Şöyle basıyorsunuz, şu algılanıyor bloğuna tıkladıktan sonra burada mesafe algılayıcı var. Bakın, mesafe algılayıcı. Mesafe algılayıcı port 10 demiş. Şimdi sizin ultrasonik mesafe sensörünüz mBot Ranger'da hangi porta bağlı ise buradan o portu seçmeniz gerekiyor. Eğer yanlış portu seçerseniz ultrasonik mesafe sensörünüz çalışmayacak ve tabii ki de istediğiniz proje kodunuzda çalışmamış olacak. Bizim mBot Ranger'ımız 7. portta olduğu için buradan 7. portu seçiyorsunuz.
Ve daha sonra mesafe de santimetre cinsinden belirtmeniz gerekiyor. Ben buraya 10 diyorum. Yani 10 santimetreye kadar engeli gördüğünde yapılması gerekenlerden bahsedeceğiz. Şimdi eğer mBot Ranger'ımız ultrasonik mesafe sensörünü algıladığı zaman, yani ultrasonik mesafe sensörü 10 santimetreden küçük bir alanda engeli algıladığı zaman ne yapması gerekiyor? mBot Ranger'ımız geri gitmeli. Şuradan şunu alıyorsunuz. Şöyle geri diyorsunuz. mBot Ranger bir kendini bir geri atsın. Geri attıktan sonra da ben buraya bir saniye bekle bloğunu koymak istiyorum. Bir saniye bekle bloğunu koyma sebebim de arada bir saniye olsun ki mBot Ranger adım adım tüm işlemlerini yapabilsin. Daha sonra yine algılanıyor hareket bloğumuzdan buradan da sağa dönü alacağız. Şöyle şurayı da sağa dön diye belirteceğiz. Yine %50 güçte hem geri gelecek, bir saniye bekledikten sonra mBot Ranger'ımız sağa dönecek ve sonra tekrardan yine bir saniye beklemesini söyleyeceğiz. Eğer bloğumuzda bunları yapıyoruz, yani eğer mBot Ranger'ımızın karşısına bir engel çıktığında mBot Ranger bu işlemleri yapacak. Eğer engel yoksa mBot Ranger'ımız tabii ki de yoluna devam etmiş olacak. Değilse bloğuna da şöyle ileri %50 güçte bloğunu koyuyoruz. Kodumuz bu kadar. Videomuzun sonunda mBot Ranger'ımızın nasıl hareket ettiğini, engellere karşı verdiği tepkiyi görebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Diğer eğitim videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.